Adalar Mahallesi'nin ağaçlandırma çalışmaları devam ediyor. Yollarımız delik deşik olduğu için mahalleli olarak bu şekilde çözüm bulduk. Evet, çalışıyoruz. Amcam çalışıyor.
2 yıldır muhtarımız bu yolu yaptıramadı. Ben de eski muhtar olarak çukurları doldurmak ve içerisine fidan dikmekle karar aldım.
Bu da bizim protestomuz.
Belki ses getirir. He, belki ses getirir. Gerçi bunlar anlamaz. Bunlar o işten anlamaz.
300 metrelik yolu
300 metrelik yolu greyder vurmuyor, yapmıyorlar işte. Ha.
yapmıyorlar. Arabalarımız kırıldı. Çayeli'ne 2 kilometrelik bir mahalle bu. Biz de kendi çabamızla yoldaki çukurları fidanlandırma yaptık.
Şikayetçiyiz. Evet.
Aşağıya kadar, yol bitimine kadar bu çalışma devam edecek. Ne zaman ki belediye bu yolu gelip görene kadar.
Evet. Aha, Allah razı olsun.
Fidanlarımız da büyüyor. Her türlü burada meyve